Baby, yeah, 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 soruyor aile doğumu. Aşkın izi neredeydin dostum, seni aramaya geldim, gel dedim. Kanki kızlar bekliyor, gel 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 bana sen gel. Ego tavan tavan tavan. Tavan tavan baby, hadi tut elimi, düşelim rüyalara. Gözlerim parlar seni gördüğümde, kalbim çılgın gibi atar hızlı. Bu aşk gözlerde saklı saklı. Ego tavan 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 baby. Aşkın müziği çalıyor, yankılanıyor sonsuz bir dansa davet ediyor, coşturuyor. Yanımda kal, bu aşk bizi sarmalsın. Birlikte uçalım sonsuzluğa doğru seni.